Ay şuna bak ya.
Zeze hadi çek.
Videodayız şu an.
Gel. Gel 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 gel.
Oo yerim.
Ha? Hani?
<laughs> Patinaj.
<laughs> Deli danalar gibi, deli danalar gibi.
Altına girmeye çalışıyor.
Aa.
Heredot, Heredot, Heredot gel.
Zeze'ye de eğlence çıktı aslında.
Yok yok biliyor, tırnak çıkarmıyor.
Heredot. <laughs> Yürüyemiyor bile daha.
<laughs> Nasıl kayıyor ya şuna bak.
<laughs> Eyvah, eyvah, eyvah. Çişi mişi bir şey geldi herhalde.
Heredot usludur.
<laughs> Çok iyi ya.
Çok şirin ya.
Çok iyi ya. Ha?
Şunun tipine bak.
Kaldı orada.
Kaydı. Vallahi. Gel oğlum.
Bak.
İşiyor işiyor.
Ha?
İşiyor.
Yok yok.
İşedi.
İşedi işedi işedi.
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 Tamam
Hemen.
İşiyor.
anladım işediğini.
Sen dur.
Orayı silerim ya.
İşedi. Dur bastırma bastır, bastırma.
Da ben Şu şunu tutsana.
İlk çişini yaptı.
Çok mutlu oldu işediği için.
Ben
Ya orayı silsek ya çocuklar ya.
Sileceğiz ya dur.
sileceğim tamam siz o yaşını
Küçük komedyen.
Ay, oya koş.
Ben sileyim ya. Ben silerim tamam. Zeze basma.
Berna hadi. <laughs>
İşedi mi hakikaten?
İşedi tabii. Ben anlarım onu işediğini.
İşedi.